Barış nerede?
Daha gelmedi mi?
Hayır. Anne.
Konuşmayın.
Biz, biz bekleyeceğiz. Sonra alacaklarmış bizi.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun.
Bu ne?
İçindeki görüntüleri izlediğinizde Demet Hanım'ın işine yarayacak şeyler var. Yani onu kurtarabiliriz.
Sen nereden buldun bunu?
Sana bir söz vermiştim evlat. Araştıracağım demiştim. İzle şimdi. Arkadaşının annesine yardım edebilirsin artık.
Bunu neden bana izlettiniz şimdi? Yani bu adamın neden öldürdüğü belli değil ki.
Öğrenmeye de çalışmayacağız Barış. Burada bırakacağız. Bırakmak zorundayız. Bu adamlar tehlikeli. Bu işin arkasında bir kişi yoktur, inan bana. Öldüren adam büyük ihtimalle emir kulu. Onun arkasında daha büyük adamlar vardır. O yüzden bırakacağız. Emin ol, bu işin peşine düşmek istemezsin.
O zaman niye bana izlettiniz bunu yani? Ne gereği vardı?
Arkadaşının annesini kurtarman için.
Haklısınız. Benim kapımın önüne gelmiş. Ben de bilmiyorum.
Doğruyu söyle.
İşte bilmiyorum yani. Hem ne önemi var ki? Demet teyzeyi kurtarmayacak mı bu?
Hakim soracak. Nereden buldunuz bunu diyecek. Senin ismini vereceğim. Tanıklık yapman gerekecek.
O zaman bunu ben getirmedim. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Böyle diyeceğiz. Olur mu?
İşiniz bitti mi avukat bey?
Bitti efendim. Yanınıza gelebilir miyim?
Buyurun.
Efendim, müvekkilimin suçsuzluğunu kanıtlayan görüntüler var. İzleyebilir miyiz?
Tabii ama biraz müsaade edin.
Ne oluyor hocam?
Duruşmaya on dakika ara veriyoruz.
Ben de anlamadım hiçbir şey.
Savcı hanım siz bizle gelin. Buyurun.
Ne olacak şimdi? Siz biliyor musunuz?
Ne olacak kızım? Bekliyoruz. Dur bakalım.
Kötü bir şey yoktur ama.
Sakin ol. Sakin ol.
Ne oldu? Niye bizi dışarı çıkardılar?
Bir C D geçti elime. Demet Hanım'ın suçsuz olduğunu kanıtlayan görüntüler var içinde.
Gerçekten mi? O zaman bitti. Annemi çıkarıyorlar değil mi?
Büyük ihtimalle. Hakim Bey ve savcı hanımla beraber izledik. Şimdi haber gelir içeriden.
Ya bir saniye, bu C D elinize nasıl geçti? Yani nereden çıktı?
Söyleyemem, kusura bakmayın.
Avukat İbrahim Başaran. Siz de girebilirsiniz.
Herhangi bir itirazınız var mı?
Yok efendim.
Teşekkür ederim. Fatma Hanım yazalım. Avukat İbrahim Başaran kanalıyla elimize geçen yeni bilgiler doğrultusunda Demet Yılmaz'ın olayla ilgi ve alakasının olmadığı görüntülerde açık seçik bir şekilde Cem Karacaoğlu'nu öldüren şahsın kendisi değil bir başkası olduğu görüldü. Gereği düşünüldü.
İlgili kanunun aşağıda belirtilen maddeleri usulünce belirtilmiş olup Demet Yılmaz'ın tutukluluk halinin sonlandırılmasına oy birliğiyle karar verilmiştir.
Evet, öyle sandım. Karıştırayım o zaman.
Ben bir Barış'ın yanına gidip geliyorum.
Tamam, tamam.
Teşekkür ederim.
Neden?
Benim için yaptıkların çok sağ ol.
Vay vay vay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.